Önce bir merhaba de.
Merhaba arkadaşlar.
Ben öbür sesimle merhaba de ama bak normalde o sesi yapamıyorsun. O gazı kesinlikle alman lazım. Otur bir lütfen. Otur bir yerine. Arkadaşlara bir merhaba de.
Merhaba.
Arkadaşlar merhaba. Sen merhaba dedin, sen demedin henüz.
Merhaba.
<laughs> Merhaba. Elif, biz gazı getirdim işte, sen bununla oynayacaksın. Bugünkü sürprizin senin bu. Şaka şaka. Bir tane sürpriz var. Hem de bu gazla ilgili bir sürpriz. Arkadaşlara ben yeni sürpriziniz nerede diyeyim? Burada. Arkadaşlar, Elif'in yeni sürprizi bu. Baktın mı Elif? Bu değişik. Bakmayın böyle çok klasik bir şey gibi göründüğüne. Çok şık bir şey bu. Ben bunu çok
Arkadaşlar.
Rus sitesinde de vardı değil mi bu? Ruslarda vardı. Birkaç tane sitede gördüm. Güzel sonuç veriyor. Şimdi beraber açmaya çalışacağız bakalım Elif'le. Tabii tabii sen bakabilirsin Elifçik. Bak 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 bak. Senin sürprizin bu. Ne bu? Bu köpek balığı.
Köpek balığı.
Getir bakayım nasıl? Uçan köpek balığı Elifçik bu.
Uçak.
Uçan köpek balığı ama bunun için kesinlikle makas gerekiyor. Bunu zor açarız yoksa.
Hadi.
Hadi hadi, yok daha açmadım. Dur şuradan. Heh. Ah. Ah, dur bakayım Elif. Elif hemen dağıtma kızım. Ne olduğunu bir anlamaya çalışalım burada. 3 tane böyle. Bunlar herhalde kanat, kuyruk falan filan. Onu koyuyoruz kenara. Bir tane böyle bir ne bu? Motor gibi bir şey. Pil koyuyoruz herhalde içine. Evet. Bilmiyorum ne olduğunu, bakacağız arkadaşlar. Oho, bu ne böyle? Bir tane de ip gibi bir şey. Tamam. Bu? Bu da motoru galiba. Asıl motoru bu herhalde bunun.
Motor.
Evet evet, motoru da var.
Motor da var.
Aa, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu ne biliyor musun? Bu asıl köpek balığı bu.
Hadi açalım.
Açacağız açacağız, dur. Aa, daha bir saniye bir saniye. Elif, bir tane daha kuyruk var burada. Bir tane daha kuyruk var. Oo, vallahi biraz zorlanacağız gibi Elif. Bayağı bunun bir montaj işlemi var gibi. Oo, burada da bir tane daha bir şey daha var. Anam anam anam. Ben bunları görünce ben korkuyorum arkadaşlar. Bu montaj işinden ben harbiden korkuyorum. Dur bakalım. O zaman biz şimdi ortamı bir değiştirelim. Montajımızı yapalım. Arkadaşlar böyle bayağı bir gene bir uzmanlık yaşayacağız herhalde burada. Ha, bu kuyruğu çok belli bir şekilde bu kuyruğu nasıl yapacağımız, şunlar neyse sticker galiba, bunlar da böyle çizmişler, kesilmiş. Bakar mısınız ya kaç sayfa ya? Balık kullanma talimatı, uzaktan kumandalı balık kullanma talimatları. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. <laughs> Ondan sonra bir de uçurtma. 1, 2, 3, 4, 5. Bir sayfada burada 4 sayfa dolu dolu kullanma talimatı. Para verip bu kadar böyle bir şey al. Ondan sonra da bir de bunu yapmakla uğraş saatlerce.
Dur bakalım, başlayacağız. Uzaktan kumandalı balık, çılgınca eğlence, tam manevralı uzaktan kumandaya sahip uçan balık ürünü satın aldığınız için tebrik ederiz. Bu ürün arkadaşlar, ben bunu okuyayım sonra devam edelim. Arkadaşlar ağlamak istiyorum desem anlar mısınız benim duygularımı? Yani yaklaşık 30 dakikadır şunu okudum. Ne anladın derseniz hiçbir şey anlamadım henüz. Şimdi çıkaralım malzemelerimizi, ufak ufak görelim. Şuraya da bakarak yapmaya çalışalım. Zaten enerjimin düştüğünden ne kadar hiçbir şey anlamadığımı anlamışsınızdır. Ortaya çıkacak olan ürün bu. Yani yukarıda bir tane yüzgeci, altında böyle bir tane yüzgeci. Şöyle şunlar var. Gösteriyor mu? Evet. Şimdi biz bunu nasıl yapacağız? Önce de diyor ki arkadaşlar, önce bunu şişirin diyor. Biz önce şunu bir şişirelim. Yani işin başlangıcı bu olacak. Bizim asıl balığımız bu yani. Önce bunu bakalım bir şişirelim. Şuradan galiba. Oho, bayağı da büyükmüş ha. Şöyle size uzaktan bir göstereyim balığı. Bayağı da büyükmüş. Arkadaşlar biz gene işin en kolayından başlayalım. Şu pillerimizi koyalım içine. Şöyle pillerimizi yerleştirelim. 3 tane kumandasına gidiyor arkadaşlar pil. Aklınızda olsun. Siz de eğer alacak olursanız hazır olsun 4 tane piliniz. 3 tane kumandasına gidiyor. Bir tane de motoru mu denir artık? Motoruna gidiyor. Heh. Tamam. Yandı hemen. Bunu da kapatalım. Sonra bir tane de şurada zannedersem bir pil yeri var. Şunu arkadaşlar balığın kapsülü diyorlar. Bir tane de buraya yerleştireceğiz. Yani yeri var burada. Şu pili de böyle bu kapağı açtıktan sonra bunun içine yerleştiriyoruz. Ama yani var ya arkadaşlar. Yani ne bahtsız bir bedeviyim ben. Şimdi şu kapağı açtım. Ve vidası nereye gitti biliyor musunuz? Tahmin edin bakalım. Şuraya. Şimdi bir de onu oradan bulmaya çalışacağız. Ha, zaten adamlar uyarmışlar kullanma kılavuzunu içinde. Çok az da olsa teknik bilgisi olması gerekiyor diyorlar yapan arkadaşın. İşte çok az kısmında oran belirtmemişler. Yani ben o çok az kısmına giriyor muyum girmiyor muyum tartışılır. Bana sorarsanız girmiyorum. Yani sonuç ne olacak bilmiyorum da arkadaşlar. Malzeme kalitesi 13. sınıf. <laughs> Yani çok zayıf ya. Bakar mısınız şuralara? Şu plastik koydukları naylon parçası. Yani şuna daha düzgün bir plastik koyamamışlar mı anlamıyorum. Şuraya daha sonra ağırlık yapacağız arkadaşlar. Şu içine oyun hamurlarından bir ağırlıklar yapacağız. Şu malzeme de bu. Arkadaşlar bunu şişirirken bir nebze hile yapıyoruz. Nasıl hile yapıyoruz? İçine normal hava dolduruyoruz biraz. Çünkü helyum, yani %100 helyum olması gerekmiyor. Eğer %100 helyum olursa bir artısı olmayacak yani. Biz şimdi yaklaşık %30, %40 kadar şey koyacağım içine. Normal hava koyacağım. Ondan sonra kalanını helyumla dolduracağız. Böyle daha iyi, daha az helyum kullanmış olacağız.
Arkadaşlar şimdi kalanını da helyumla dolduracağız. Şöyle açalım önce gazımızı biraz. Şöyle. Bence tamamdır arkadaşlar. Çok fazla da şişirmeyelim. Gazımız boşa gitmesin. <laughs> Yalnız pintilik yaptık arkadaşlar. Şimdi helyum az geldiği için de onun için tam bakın havalanmıyor. Havalanmıyor, düşüyor yere. Yani bunun şu anda uçması imkansız. Biraz daha buna helyum ekleyeceğiz. Arkadaşlar bizim cimriliğimizin sonu ne oldu? Şimdi ikinci bir defa helyum yaparken biraz fazla koyayım dedim bu sefer. Balonu patlattı. Yani bizim köpek balığımızı patlattı işin doğrusu. Hain helyum. Seni vuracağım. Hı?
Ben yapacağım.
Evet, sen de gel. Arkadaşlar biz balonu tamir ettik. Şöyle bakın. Balonu tamir ettik. Ama yine de şey yani söyle hala da deliğinden kaçırıyor. Ama şimdi biz bunun motorunu takalım. Ve helyumla birazcık uçuralım. Uçtuğu kadar. Sonra da helyum zaten gazı bitince de inecektir. Ama şimdi hiç olmazsa havada dursun sadece. Şimdi arkadaşlar bu yüzgeçlerin hepsinin altında böyle birer tane şey var. Sticker yapıştırıyoruz. Çift taraflı bu bant. Ondan sonra şunu çıkartıyoruz altından. Ve bu yüzeyini bir tarafını da balığa yapıştıracağız. Köpek balığına. Şöyle. Çek çek. Çek içine çek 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 çek. Çek çek. Konuş bakayım şimdi.
Nereden nasılsın?
<laughs> Bak ses değişti.
İyiyim.
İyiyim. Normal konuş.
Sen nasılsın?
Sen normal konuş bakayım. Normal konuş.
Kalk yere.
Bak oluyor. Bir de ben deneyeyim. Getir bakayım, bırak bakayım, bırak bakayım bana. Bir de ben deneyeyim bakalım. Oldu mu şimdi, benim ses değişti mi? He?
Evet.
Aslında pek değişmedi gibi ha. Ya değişti, değişti.
Evet.
Ya sen böyle biraz daha çok çekersen o helyumu içine tam olarak değişmiş olacak. Anladın mı beni?
Evet anladım. Ben yapacağım.
Arkadaşlar şimdi bekliyoruz. Birazcık şu yapışkanlar yerine şey yapsın. Yeniden şişireceğiz ve uçuracağız ya. Umuyoruz ki uçuracağız bu köpek balığımızı.
Nasılsın?
Çok zor oldu ama. Yani şeyi çok kötü. Yani yapıştırma, işte oluşturma talimatı var altında, o çok kötü. Her şey tam yerli yerine oturmuyor. Biz kendi bildiğimiz şekilde yaptık. Ve arkası kuyruğundaki patlak yeri de tamir ettik. Bakalım inşallah olacak. Çek çek bakayım, çek çek çek. Yap içine çek.
Elif nasılsın ya?
Ha, olmuyor olmuyor. Daha fazla, daha fazla. Çek çek, korkma, zararlı değil bu.
Elif nasılsın?
<laughs> Değişti değil mi ses?
Yapacağım.
Elif sen konuş bakayım.
Elif?
Sen üflüyorsun, içine çekeceksin. Yapacağım böyle. Çekeceksin.
Bana? Hı.
Konuş bakayım.
Nasılsın?
Olmuyor. Sizde hiç belli olmuyor. Sizin sesiniz zaten ince olduğu için. Bak şimdi. Ben konuştuğum zaman bakın ne kadar çok değişiyor sesim, gördünüz mü? Anladınız mı benim sesim ne hale geldi? Yani işte bakın bu da helyumun etkisi, görüyor musunuz işte? Sonuç bu. Arkadaşlar biz bunu neden boşaltıyoruz için? Çünkü içini tamamen helyumla doldurmak istiyoruz. Garanti olsun bu sefer. Heh. Geliyor helyum. Hazır mısın? Bu sefer uçacak ama. Bitirdin tüm helyumumu. Bitirdin tüm helyumumu. Yeter! Ha, daha da uçmuyor ha. Yani hiç uçacak gibi de durmuyor. O kadar motor falan. Helyum bitti içindeki. Vallahi helyum bitti içindeki. Evet. Yani 30 tane balonmuş demek ki. Bu kadar ve şu anda uçmuyor değil mi? Sen mi tutuyorsun yoksa? Bırak bakayım uçacak mı? Bu kadar. Arkadaşlar helyumumuz bitti. Ve balonumuz uçmuyor. O tüp, ben şimdi size göstereyim bakın. Şu tüp bitti. Ve gördünüz işte ne kadar az kullandık normalde. Ama helyum bitti. Başarısız bir video daha. Elif'ciğim söz sana kızım alacağım daha sonra bir tane, oldu mu? Yani bu şimdi böyle gitti ama söz sana ben daha sonra alacağım bak. Normalde biz böyle bunu uçuracaktık ve gelip senin kafana konacaktı. Ama yapamıyoruz maalesef. <laughs> Tamam, ama harbiden büyük ha. Görüyor musunuz? Hayır, böyle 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 olmuyor işte. Ben seni ama korkutacağım. Bir daha alacağım sana bu köpek balığından. O zaman gerçekten korkacaksın. Hadi. Beğendin ama değil mi köpek balığını normalde? Uçamasa da beğendin mi? Gel buraya gel, sana soruyorum. Uçamasa da beğendin mi?
Evet.
He? Arkadaşlara bay bay yapalım o zaman, gel. Gel gel. Bay bay yapalım da bir Bad Bey bir de sana bu köpek balığını da parçalattırayım ben en iyisi. <laughs> Tamam mı? Dur dur. Hadi arkadaşlara bay bay yapıyoruz. Gel hayır. Düzgünce bay bay. Gel buraya. Elif kime diyorum? Düzgünce bay bay.
Bye bye.
Düzgünce bay bay. Evet.
Görüşürüz.
Arkadaşlar bay bay. Görüşürüz. Böyle size öpücükler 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 gönderiyoruz.
Bye bye.
Kanalımıza abone olun lütfen. Videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyin. Görüşmek üzere.
Bye bye.
Bay bay.